Bayanlar, baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Acer Aspire yedi A yedi yüz on beş e, kırk iki G, kırk iki G modelinin e, BIOS yazılımı ile ilgili ve artı garanti kapsamında S S D ve RAM konfigürasyonu yapıldığı zaman bugün bir karar alınmış herhalde. Garanti dışı kalmayacak diye bir ibare alınmış. Hatta bunu diğer YouTuber arkadaşlar da paylaşmışlar. Şöyle anlatayım ben dostlarım. Ben Acer'daki teknik servis aradım. Böyle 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 dedim. Onlar da bana dediler e, garanti dışı kalmıyor. Hani M iki ve RAM takviyesi yapıldığı zaman dediler. Ama bununla ilgili daha geri dönüş bekliyoruz dediler. Sakın bilgisayarlarınızın Aspire yedi ya da Nitro, Predator, yani Acer'ın hangi modeli olursa olsun arka kasayı açmayın arkadaşlar, kapağını. Yani eğer o karar çıkarsa ki onaylanırsa ya da destek et Acer'ın, yani Acer'ı siz arayın arkadaşlar müşteri hizmetlerini, oradan mail adresinden de siz yine bir mail atın, ben de mail atacağım. Bu konuyla ilgili bir takipteyim. Ya şimdi şöyle bir konu var dostlarım. Ee, bu bilgisayarı ben beş ay oldu aşağı yukarı aldım. Hani bunu niye kargolayıp da RAM takmak için ya da S S D, işte bir terabayt ve otuz iki gigabayta kadar S S D RAM, bir terabayta kadar M iki S S D destekli var. Fakat yani neden böyle bir saçmalık yapayım? Yani kargoda başına ne, gele- ne geleceği ne gelmeyeceği de malum. Yani kargolama da çok standart bir pakette geliyor. Yani en azından böyle bir saçmalık var. Ben bunu al, ilk aldığım günden beri dillendiriyorum. Hani belki de bir herhalde geri dönüş mü oldu artık, söyleyenler mi oldu? En azından e, olmaması gerektiğinin, yani bizim kendimiz yükseltme yapmamız gerektiğinin daha farkında olduğumu söyledim. Alt birimlere, alt donanımlara zarar vermeme koşuluyla diye düşündüm. E sonra bu kararı şu anda herhalde yeni yıldan sonra bu aralığın ortası gibi falan koyacaklarmış. En azından iyi olur. E biz kendimiz yükseltiriz. Ha, garanti konusunda ne olur? E zaten arkadaşlar Acer zaten çok köklü bir firmadır. Hani denk gelmedikçe zaten çok fazla arıza çıkacağını da zannetmem. Yani olan dışı e, fan, termal macun, fan temizliği gibi etmenler de ancak garantiye yollarsınız. Zaten Acer'ın da standart iki yıl garantisi var. Ek garantisi falan yok. Bu da, bu da bilginiz olsun. Bir de şu BIOS konusunu deneyecektim. Ben bunun BIOS'unu bir sıfır sekize şu an bir ona güncellemedim. Hani yarıda kalır, yanlış bir şey olur diye yüklemek de istemiyorum arkadaşlar. Yeni aldığım bir makine açıkçası ama e, bana bu konuyla ilgili aşağıdan yani güncelleme yapan arkadaşlar var mı? E, yakın zamanda Discord ya da Telegram, Telegram değil de Discord kanalı açacağım. Discord'da yani Acer'ın e, siz değerli takipçilerimle şu konular, hani Acer Aspire yedi kullananlarla ilgili en azından bir Discord kanalı açalım ki paylaşalım arkadaşlar. Almak isteyen dostlarımız da var. Bu arada elli bir G modeliyle ilgili de bana soran e, takipçilerim de sizler oluyorsunuz. Ben elli bir G modelini açıkçası yeni gördüm. Yani baktım, inceledim. Yani kasasından kasasının şeyi güzel. Soğutma blokları, termal e, düzey, ısı iletkenliği güzel ama makinenin ben e, Menteşe yapısını hiç beğenmedim arkadaşlar. İçe gömük ve çabuk kırılabilecek bir düzeyde. Yani A yedi yüz on beş kırk iki G'nin en azından menteşeleri daha sağlam gibi duruyor. Bana biraz öbürü e, iyi gelmedi elli bir. Yani modelini beğenmedim menteşe şeyini. Hani daha çok da bilinen bir cihaz ya, alanlar yine vardır. Yani aynı aynı model ama menteşe yapısını beğenmedim. Ben kırk iki G'nin alınması yönündeyim R T X üç bin elliden. Ben bu arada e, diğer incelemeye olan YouTuber, işte YouTube'da olan insanların paylaştığı bu bir laptopla ilgili bazı şeylere bakıyorum. Kimisi de diyor ki hani bu bilgisayar işte bir oyun bilgisayarı değil. Ben bunu da diğer yayınlarımda da söylemiştim. Zaten e, biliyorsunuzdur, farkındasınızdır. Bu laptopla, yani laptopla ilgili en fazla bu, bu laptop en fazla yayın atan kişi de benim. İlkleri atan da benim. Bu laptopun ben oyun bilgisayarı ol-, olduğunu zaten söylemedim. Yarı iş, yarı oyun bilgisayarı olarak gösteriyorum. Kimisi demiş ki ya demiş işte hani klavye ışıkları işte alttan emanet gibi duruyor falan filan, tek bir aydınlatması var. İyi de güzel kardeşim, bunun alttan aydınlatma var diyorsun da sen. E, adamlar zaten bunu yaparken mühendis, zeki bir mühendis farkındaysan. Adam bunu hem iş hem oyun odaklı yapmış. E, sen beş kademe ayarı bekleyemezsin yani. Bu kasayı gördüğün zaman, şöyle metal plastiği gördüğün zaman Lenovo gibi iş bilgisayarı olarak değerlendirirsin. Ryzen beş işlemcisi zaten bir oyun işlemcisi ama U sistemi olduğu için yüzde elli kalan, yani yüzde elli yüzde elli olarak bölünüyor. Bunda ne demek istiyorum ben? E, bu hem gündelik işlerini yapmak için yapılmış A M D ekran kartı, hem G T X bin altı yüz elliyi de kullanabiliyorsun. Yani bir oyun bilgisayarı ama hem iş hem oyun bilgisayarı. Bunu yapan mühendis iki kanattan beraber yapmış. Ha tabii ki diğer markaları isteyenler vardı. Tam oyuncu bilgisayarı Nitro alırsın. Senin tercihindir ama e, benim tercihim her zaman Aspire yedi oldu. Aspire yedinin zaten ha, belki altmış hertz ekran ama ben altmışta Monster'da yüz kırk dört kullandığım için göze gelen saniye farkı vardır arkadaşlar. S M, e, kaç M S, yani bunun M S'sini unuttum. on beş ya da yirmi olması lazım. Saniyede göz kırp, hani göz kırptıkça mesela göz kırpıyoruz ya, gözümüzü kırptığımız zaman ki e, karşı ekrandan gelen görüntünün size yansıması gibi bir şeydir yani bu. Hani bu hertz olayı bir ta, e, değişkenlik gösterir. altmış hertz'de standart deriz. yüz kırk dört, yüz yirmi, yüz yirmiler de gerçi biraz eskide kaldı ama yüz kırk dört, yüz altmış beş zaten bunu Monster yapmıştı M S I kasada Tulpar T yedi yirmi beş bir ikide üç yüz hertz olarak yaptı ki üç yüz hertz yani var. E, Legend'larda da var, üst, üst düzeylerde otuz beş kırk bin liralık makinelerde daha fazla var. Hani e, konuyu biraz da şey yaptırmayayım. Bunun garanti kapsamından çıkmayacak olması daha iyi olur. Hem dediğim gibi hani arka kapağı bu güzel bir uygulama. Bunu bilin istedim ama karar tam alınmamış. Kararın ben gene takip ederim. Alındığı zaman yine bir e, ya story atarım, shorts atarım ya da diğer şeyden paylaşırım. Yani hala e, hazır yeri gelmişken dediğim gibi BIOS sürümü şu işte zaten. Sakın altlardan yapmayın arkadaşlar. En üstten başlıyor zaten. Buradaki herhalde bir güncelleme ile ilgili bir şeyler demişler. Bu arada arkadaşlar bir de e, Bu Predator Sense hala nasıl yükleyemedim diyenler, siz değerli dostlarım var. Dostlarım, Predator Sense'in bütün linklerini önceki yayınlarımda bıraktım ben. Bu bir laptopla ilgili, bu laptopla ilgili aşağı yukarı ben bütün yayınlarımda nelerin nasıl yüklenmesi gerektiğini, diğer şeyleri de attım. Ee, yayınlarımda attım. Hani artık çok fazla bir şeyle paylaşmak istemiyorum çok genel hatlarıyla ilgili. BIOS'taki ha o grafik donanım hızlandırma ile ilgili yeni bir durum daha gelişti. Windows'un herhalde sürümünde mi bir sıkıntı varmış? Tam emin değilim ben. Ee, şöyle bir şey olmuş. Şöyle göstereyim, odaklamada sıkıntı olmasın. Bunu açtığınız zaman e, donanım hızlandırmayı, o kasma donmalar kalmıyor. Kitlenme kalmıyor. Windows'un yirmi bir H bir'de herhalde yirmi iki H iki ile düzeltildi. Ve ben mesela Brave kullanıyorum arkadaşlar. Brave gayet güzel bir tarayıcı. Yani Chrome'dan en azından daha hafiftir. Şuradaki sistemdekileri görüyor musunuz? Biraz odaklayayım şöyle bir. Hatta şöyle bir dakika, ışığı kapatayım ben bir. Işığı kapattım. Şuradaki donanım sekme hızlandırmaları var ya arkadaşlar. Şu donanım hızlandırmalar. Şunları da kapatın. Yani e, bunu kullanmayın. Bu tarayıcıda kırpıp böyle sayfayı açtığınız zaman flicker gibi, hani adını siz söyleyin, göz kırpar gibi bir şey oluyor. Bunları kapatıp normal grafik ayarlarındaki şu donanım hızlandırmayı açın. Bu olay çözüldü. Diğer ki uyku modundaki o mavi ekran hatasında arkadaşlar, ben bu laptopu beş aydır, beş buçuk beş ay oldu. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ayına girecek. Yani kullandığım süre zarfında hiç uyku modunu almadım. Uyku modunda stabil çalışamam ama ben uyku modunu pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar ya. Normal klasikte açık tutuyorum. Hani bir yandan böyle oluyor işte. Demek istediğim olay hani bu. Bir yandan öyle, bir yandan böyle. Oyunlara da devam ederiz zaten arkadaşlar. Stray oyunu falan yazıyorsunuz yine oyun oyun diye. Onlara devam ederiz. Bu garanti kapsamı ile ilgili hani alt birim S S D gibi konfigürasyonu değiştiren durumlarda Acer'a gene bir mail atarız. Ee, alt kapağı açınca hani garanti dışı kalmaması umarım olur ki daha iyi olur. Yani en azından Acer'dan böyle bir gelişim handikap bekliyoruz. Yani artı bir de uzaktan bağlantı gibi hani e, yardımcı olma konularında da gerçi birazcık o konularda da yavaşlar ama onlar da yapacak bir şey yok. Neyse, önemli olan e, konfigürasyonu değiştirmemize, alt birimlere zarar vermemize, garanti dışı kalmaması önemli. BIOS konusu zaten çok önemli değil. Çok da zaten ben de tavsiye etmiyorum. Aradan belli bir dönem geçer. Hani yapılması gereken varsa yapılır. Diyebileceğim bunlar. Bu bilgisayarla ilgili gene sormak istediğiniz sorular olursa elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Ama elli bir G modeliyle ilgili hani ben baktım o menteşe kızağı falan arka tarafı biraz sakat gibi duruyor. O yüzden siz takipçiler zaten takipçilerim bana yazıyorsunuz. Ben de bakıyorum arada bir. Hani elimden yani o biraz daha yeni model arkadaşlar. Onu ben bilmiyorum. Onu kullanan varsa diğer YouTube kanalındaki arkadaşlara da yorumlar yazabilirsiniz. Ee, dediğim gibi böyle kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup da bildirimleri açın. Ah, görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.